O çocuk şerir olacaktı ya. Osmanlı'nın son zamanda bozulma başlamıştı. Bugün Ayvalık'ta yazın 500 bin adam plajlarda yaşıyor. Ayvalık'ın nüfusu 15-20 bin. O zaman da Osmanlı zamanında hiç değilse 200 bin vardı. Eğer Kemalist inkılaplar olmasaydı da bu bozulma gene olacaktı. O zaman hilafetin ve şeriatın hükmünü icra eden baştaki adam ya bu adamları hoş görecek, o zaman mehabeti hükümdarı, şeriatın müessiriyeti güme gidecekti, ya bunlara kesmesi lazımdı. Ne onu yapabilirdi ne onu yapabilirdi. Netice itibariyle İslam bundan zarar görmesin. Bu gelişmekte, bu mikrop olan bir vücut gibiydi. Bu mikrobun haddi azamisinde Mustafa Kemal'e ram oldu bu ülke. Onun büyüklüğünden, kerametinden değil. Yara olgunlaştı. Mikrop, hastalık olgunlaştı. Onun için bir şapkaya isyan oldu, yazıya isyan olmadı, hiçbir şey olmadı. Hilafet kalktı, kimsenin kılı kıpırdamadı. Çünkü hazırlık tamamdı. O hilafet devam etseydi, şeriat devam etseydi bütün büyük kötülükler onun hesabına yazılırdı. Köyden bir adam ameliyat için büyük şehre geldiği zaman güveylik elbisesini giyer. Şimdi biraz varlıklandı, belki iki elbisesi vardır. Eskiden bir güveylik elbisesi vardı sandıkta. Şehre ineceği zaman onu giyerdi. O güveylik elbisesiyle hastaneye gelen adama doktor der ki, çıkar o elbiseni koy dolaba. Bir pijama giy. Çünkü ameliyat olacaksın, kan akacak, irin akacak vesaire. Kirlenir. Pijamanın kirlenmesinde mühim bir şey yoktur. Atarsın onu çöpe, o elbiseyi indirirsin. Bu hilafet kirlenecekti, şeriat kirlenecekti, itibar kaybedecekti. Şeriata rağmen bu kadar hırsızlık var, bu kadar cinayet var, bu kadar fuhuş var denecek. Allah Mustafa Kemal'e ruhsat verdi. O çocuğun kafasını Hızır kopardığı gibi hilafeti yıktı. O sandığa giren güveylik elbise gibi. Ne zaman bu cerahat akar, irin, biter, yara iltiyam olur. Dil böyle öldü. İyileşir. Ondan sonra çıkarırlar elbiseyi, giy arkadaş hadi köyüne. İşte millet o ameliyat olan bir hasta gibidir. Bunun irini, şeyi pijamayı kirletiyor, cumhuriyeti kirletiyor, laikliği kirletiyor. Senin sistemin yüzünden bu kadar hırsızlık oluyor. Bu kadar iç kargaşa oluyor, bu kadar aylık sevdalısı çıkıyor. Bu kadar namusa, iffete, ahlaka mugayir işler oluyor. Bunların hepsi bu rejimin hesabına yazılıyor ve bu rejim itibar kaybediyor. Bu Cezai sezasını hak ettiği zaman millette düzelme, hastanede ameliyat olan hasta gibi iyileşince Allah bir sebep halk edecek, hilafeti de gelecek, şeriatı da gelecek. Çünkü ondan sonra kusur azaldığı için kimse bu sisteme rağmen bu hastalıklar devam ediyor diyemeyecek.
Peki duvar örneği?
Üçüncüsü duvar. Türkiye zengin bir ülkedir. Fakat Türkiye'yi idare edenler yeni yeni İslami neşve sahibi olanlardır. Onların da eli ayağı bağlı. Bir tesettürle ilgili kanunu Anayasa Mahkemesi iptal etti. Bir şey yapıyor, Danıştay iptal ediyor. Bir şey yapıyor, anayasa. Demek ki bunun eli kolu bağlı. Yani Müslümanlar bu ülkede <coughs> o köydeki erken ölen adamın yetimleri gibi. Bu yetimler büyüyene kadar Allah serveti saklıyor. Nedir o servet? Gelinlerin kolundaki bilezikler, boyunlarındaki altınlar ve toprak altındaki madenlerdir. Bunların çok izahı var. Hangi duvarın arkasında saklanıyor? Güvensizlik duvarının arkasında. Erzurum'daki bir geline desen ki şu kolundaki bileziğin sana ne faydası var? Şu boğazındaki altınlar ne faydası var? Bunları boz, sermaye yap. Bu devlet buraya bir fabrika kuracak. Sen de kocan çalışsın. Ama o devlete güvenip de o altınları bozmaz. Güvensizlik duvarının altında saklı. Türkiye'de petrol de var, altın da var, her şey var. Ama sevk-ı kaderle Allah onu çıkarmasına müsait esbabı halk etmiyor. Niye? Çünkü buna sahip olacak İslami idare teessüs ettiği zaman bu çıkacak. Diyelim ki Türkiye'de 5000 metrede petrol var. Biz arıyoruz 3000 metrede sondaj boşuna. Ama bir gün birisi diyecek ki bak şurada petrol var ama sen bu 3000 metre sondajla bunu bulamazsın. 5000. Bu ne zaman denecek? Bu servet çıktığı zaman İslamiyet'i takviye zamanı gelmiş olacak. Allah o buluşu, o idraki o zaman verecek. Demek ki Türkiye'nin de Müslümanlara destek olacak serveti var. Gerek gelinlerin kolunda, gerek toprağın altında. Lakin Allah-u Azimüşşan bugünkü bozuk kafalı adamlar eğer o servet çıksa, Cumhuriyet milletin yüzünü güldürse kimse şeriata dönüp bakmaz, insanlar maddeden anlar. Bu rejim bu milleti aç bıraktı mı? Adam der ki arkadaş senin cumhuriyetinden, senin laikliğinden bana ne, karnım aç. Onun için Allah onu setrediyor. İza eradallahu şeyen hayyel esbab buyuruyor peygamber. Allah bir şeyi murad etti mi esbabı halk eder. Müslümanlar liyakat itibariyle bu memleketin kaderine vazuliyet olacak dirayeti ihraz ettikleri zaman Allah sebebi halk edecek. Hem halk onlara güvendiği için sandığındaki, sepetindeki dolarını, altınını devlete verecek.
Hem de toprak altındaki madenler birer tesadüf diyeceğimiz beşeri planda ortaya çıkacak.
Peki. Çok teşekkürler.
Öyle bir güne doğru gidiyoruz ve bunun sonu Türkiye'nin İslam'a rav olması ve İslam alemin lideri olmasıdır. Müsaade edersen bir dakikalık bir iki hikaye anlatacağım. Birisi
Şu an 2 dakika aşmış vaziyetteyiz. Biraz
aşalım, iki daha aşalım. Kıyamet kopmuyor, haber bekleyenlere bu daha büyük bir haber.
<laughs> Peki buyurun.
Benim bir arkadaşım Türkmenistan'da cami yaptı. Camiye gitti. Bak müminler umumiyetle iyi düşündükleri şey iyi olur. Çünkü hisler duadır. Türkmenistan'da bir cami yaptılar. O Japonya'daki cami yapan Hilmi bana o anlattı. Bir grup mühendisle yolda gidiyorlar. Şab-ı Emret, yani tüyü bitmemiş bir genç önlerine çıktı. Beyler siz Türkiye'den mi geldiniz dedi. Evet dedi. Türkiye'de hatun kişiler başlarını örtürler mi? Örtüyorlar dedi. Bacaklarını örtürler mi? Örtüyorlar. Dedi ki vallahi dedi ben televizyon seyredirem. Siz doğru söylemiyorsunuz. Siz Ruslaşmışsınız. Ona göre batılılaşmak. Halinize bakırım, sizden hiç ümit var olamırım. Lakin eve gider düşünürüm. Düşman işgali gördüğünüz halde Allah o düşmana ruhsat fırsat verip de aklına getirip de mukaddes emanetleri sizden aldırmadı. Onları size koydu. O düşman istese onları alır götürürdü. Size karşı koyacak kimse yoktu. Aklına getirmedi. Peygamberin kılıcı sizde, sancağı sizde. Hazreti Osman'ın üzerinde şehit olduğu Kur'an sizde. Demek siz adam olacaksınız ki bunları Allah sizde koydu. Boynumu eğmiş, sizin adam olacağınız günü beklirem dedi. Bu o çocuğun ferdi bir sesi değildir. Alem-i İslam'ın sesidir. Bak one minute sözüyle 80 senedir imha ettiğimiz itibar alem-i İslam'da bir dakikada geri geldi. Bu da kaderin sevkiyledir. Onu düşünerek yapmadı. Allah murad etti mi? İzâ eradallahu şeyen hayyel esbab. Bu peygamber sözüyle bitirelim.
Peki. Teşekkürler Kadir Mısır.